Merhaba arkadaşlar. Elimde böyle bir tane lamba var. Bu lamba bozulmuş. Birileri tamir etmeye çalışmış. Gördüğünüz düğme basmıyor bile. Herhalde çok dışarıda kaldı. Şunun da switch'inin çalıştığı söylenemez. Bu düğme de sağlıklı değil. Bu durumda bunu prize takıp denemenin çok manası yok. Direkt sökeceğim. İçine bakıp pil değişimini yapacağız. Yeni bir pil değişim videosu olacak. Lion pil dönüştüreceğiz bunu. Niyetim öyle. Umarım ledler çalışıyordur. Hadi hep beraber başlayalım. Umarım ledlerde bir sıkıntı yoktur. Eğer ledlerde bir sorun yoksa benim için kolay bir dönüşüm olacak diye düşünüyorum. Evet. Akü tipi pilleri var üzerinde. Bunlarla işim yok. Evet, switch kontrol edilip çalışıyorsa kullanmaya çalışırız. Olmazsa başka bir yöntem uygulayacağız. Piller, ledlere gelen voltaj buradan geliyor. Bu devreyi komple kullanmayacağım. Şu şekilde kestim ki bağlantılarını görebileyim. Ne olur ne olmaz. Şimdi benim için önemli olan ledlerin çalışıyor olması. LED'lerden birini söküp dışarıda ölçeceğim. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu noktasında siyahlık var. Voltajdan değil de sanki oksitten bozulmuş gibi. Evet, çalışmıyor.
LED'leri kontrol edeceğim hepsini tek tek söküp. Bakalım sağlam var mı içlerinde. LED'ler paralel olduğu için aslında çalışmalar lazım. Bazı şeyleri ezbere yapmamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben bu kabloyu eksi, bu kabloyu artı olarak düşündüm. Ama tam tersi. Evet, çünkü şöyle bir mantık var. Pillerin hepsi paralel olduğu için bir tanesi kısa devre olsa o zaman hepsi yanmaması gayet normal. O zaman da voltmetre adaptörümden akım akardı. Ama hiçbir akım akmadığına göre bir kısa devre yok demektir. Bu da başka bir şey soruna delalet. Biz voltajı ters bağlıyormuşuz. Kablolar beni yanıltmış. Şu anda 4 volt veriyorum. Gayet iyi. Pil düzenini 3.5 volt verecek şekilde ayarlamaya çalışacağım. Çok yüksek aydınlatıp ledleri de bozmasın. Pil de uzun süre dayansın. Evet, şu anda bir tane bozuk olan ledim var. Onu da değiştiririz. Bozuk olan ledlerimizi bu ledlerle değiştirmeye çalışacağım. Aynı voltajı veriyorum. Evet, bozuk olan ledlerimizi değiştirdik. Şimdi beslememizi verelim. 3.3 volt, 3.4 volt civarı. Evet, tüm ledlerimiz çalışıyor. Bu iki led biraz daha yüksek ama çok bir şey yok. Şimdi batarya ve besleme devresini ayarlamaya başlayalım. Şu Lion piller bildiğiniz üzere 4.2 volta şarj oluyor maksimum. Bu pil şu anda şarjlı görünüyor. Şu klasik şarj evlerimiz 4.2 volta şarj ediyor ama genelde 4.1 voltta falan şarjı kesmiş oluyor. Yani 4.2 voltu görüyor ama siz pili çıkardığınızda, pili söktüğünüzde voltajını kontrol ettiğinizde 4.1 volt gibi bir şey oluyor. Bu da çünkü üzerindeki şarj akımıyla alakalı bir durum. Gördüğünüz gibi 4.1 volt. Buna bir tane diyot bağladığımızda yaklaşık 0.5 volt kadar voltajı düşecek. 0.6 volt kadar düşecek. Böylelikle de zaten uygulanan voltaj maksimumda 3.5 volt, 3.4 volta kadar gelecek. Voltaj düştükçe, pilimizin voltajı düştükçe Bunun üzerine 0.5 volt ekleyin. Yani piliniz 3 voltlara, 3.2 voltlara geldiğinde LED'in ışıkları çok sönecek. 3 volt seviyesine geldiğinde zaten kendini çok belli edecek. Bunlar da biliyorsunuz minimum 2.8-2.6 volt şeyine göre, tasarımına göre çalışıyor. Voltlara kadar düşülmesi gerekiyor. Daha aşağıya düşülmemesi gerekiyor. Bu durumda zaten piliniz şöyle 2 volta düştü, 2.5 volta, 2.6'ya düştüğü zaman zaten LED'iniz hiç yanmayacak. LED yanmadığı için de zaten pili şarj etmemiz gerektiğini anlayacağız. O yüzden bir koruma devresi yapmaya gerek yok normal şartlarda. Ama ben her halükarda bu devreyi kullanacağım. Çok az bir voltaj düşümü istediğim için pil çıkış voltajından şu Schottky diyotu devreye seri bağlayacağım aydınlatma ledlerinin üzerine. Böylelikle birazcık da olsa voltaj düşümü olacak. Pillerin ömrünü uzun tutmak için. Şimdi projemizi toplamaya geçelim. Çok sağlıklı değil bu switch. Bu switch'i kullanmayacağım. Açma kapama anahtarı olarak şu bana birazcık uygun geldi. Şu noktayı da birazcık kesersek çok uygun bir şekilde oturtabiliriz gibi düşünüyorum. Şarj için de yerimizi yapalım. Şöyle bir deneyelim.
Evet. Ölçü tamam. Şöyle led içine bir delik delelim.
Daha fazla pili paralel bağlayarak pil amper saatini yükseltebilirsiniz ama bu pillerin birbirleriyle eşdeğer olması lazım. Ben çıkma pil kullandığım için o riske girmek istemedim. Bu şekilde işimi göreceğini düşünüyorum. Evet, güzel bir proje oldu. Gördüğünüz gibi led yanıyor. Şarjı buradan belli. Karanlıkta şuradan da görebiliyorsunuz şarj olduğunu. Her şekilde belli. Bu projeyi faydalı bulduysanız beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.